Arif'in ahlakı Hakk'ın ahlakıdır. Allah dostlarından biri rahmetullahi aleyh şöyle der: Fasığın yüzüne karşı ancak arif kişi güler. Evet, fasığa ancak marifet ehli olan kişi iyilikleri emreder ve kötülüklerden nehyeder. Fasıktan gelecek eziyetlere ancak o tahammül gösterebilir. Bütün bunlara ancak marifetullah ehli olan kişiler güç yetirebilir. Zahit, abid ve mürit olanlarsa bunları yapmaya güç yetiremezler. Marifet ehli olan kişiler isyankarlara nasıl merhamet etmesinler ki? Marifet ehli olan kişiler rahmet, tevbe ve itizar makamlarındadırlar. Arif kişinin ahlakı Hakk'ın ahlakındandır. Arif bütün gücüyle isyankar olan kişileri şeytanın, nefsin ve kötü arzuların elinden kurtarmak için çalışır. Sizden biriniz çocuklarını kafirlerin elinde esir bir vaziyette görse, onları kurtarmak için nasıl çalışırsa, işte arif olan kişi de böyledir. O da şeytanın, nefsin ve kötü arzuların eline esir düşmüş kişileri kurtarmak için çalışır. Onun nazarında bütün halk onun evlatları mesabesindedir. İnsanlara hikmet diliyle hitap eder. Allah'ın ezelde takdir ettiği mukadderattan ötürü onlara merhamet gösterir. Hakk'ın o insanlar hakkında yaptığı işleri görür. Hüküm ve ilim kapısında Allah'ın kaza ve kaderinin çıkmasını bekler. Fakat o bunu gizler. İnsanlara Allah'ın emir ve yasakları olan hükümleriyle hitap eder. İnsanlara sır olan ilimle hitap etmez. Allah Celle Celaluhu insanlara peygamberler gönderdi. Kitaplar indirdi. İnsanları bir takım hususlarda sakındırdı. Bir takım hususlarda uyardı. Bütün bunları insanlara ileride delil olması için yaptı. Çünkü Hak Teâlâ'nın mahlukatı hakkındaki bilgisine kimse müdahale ve itiraz edemez. Zira onun fiilleri birçok hikmetlerle doludur. Sizden biriniz zahir ilimlerle amel ettiği zaman tıpkı kuşun gagasıyla yavrusuna yem getirip beslediği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu batın ilimlerle besler. Resulullah'ın o kişiye bunu yapmasının sebebi onun kendisini tasdik etmesi, onun zahir sözleriyle yani şeriatıyla amel etmesidir.
İnsanoğlu manen sağlam olduğu zaman kainatta onun gibi sağlam birisi bulunmaz. O kötülüklerden arınıp durulaştığı zaman onun gibisi bulunmaz. O hakka yakınlaştığı zaman insanoğlu gibi hakka yakın kimse bulunmaz. Cahil olan kişi meselelere baş gözüyle, yani zahir gözüyle, mücevherci ve alim olarak bakar. Bir anda bütün mahlukat onun gözünde kaybolur. Hakkın dışında hiçbir şey kalmaz. İşte o anda şöyle der: O Allah evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır ve O her şeyi bilendir. Hadid üç. Allah Celle Celaluhu onun zahiri olur, batını olur, evveli olur, ahiri olur, sureti olur, manası olur. Onun nazarında Allahü Teala'dan başka hiçbir kimse kalmaz. Marifet ehli bu makama erdiğinde dünya ve ahirette Allah'a olan sevgisi devam eder ve bütün hallerinde hakla uyum içerisinde olarak onun rızasını kazanmayı, gazabından da uzak olmayı ister. O bu makama geldiğinde kınayanların kınamasından da çekinmez. İhlastan yoksun bir amelin hiçbir faydası olmaz. Allah dostlarından biri rahmetullahi aleyh şöyle der: Halk ile olan ilişkilerinde hakka uy. Allahü Teala ile olan ilişkilerinde ise halka uyma. Kırılan kırılır, düzelen düzelir. Senin şeytanın, hevai arzuların, kötü tabiatın ve kötü arkadaşların senin düşmanlarındır. Bunlardan sakın ki seni kötülüklere ve helaka sürüklemesinler. İlim öğren, ta ki düşmanla mücadele etmenin ve onların şerlerinden korunmanın yolunu bulursun. Daha sonra da Rabbine nasıl kul olacağını idrak edersin. Çünkü cahil kişinin ibadeti kabul edilmez. Allah Resulü bu konuda şöyle buyurmuştur: Allahü Teala'ya cahilce ibadet edenin bozduğu, düzelttiğinden daha çoktur. Nitekim başka bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur: Elbette bir alim şeytan için bin abidden daha şiddetlidir. Cahilin ibadeti hiçbir şeyi düzeltmez. O tamamen bir fesat ve tamamen bir karanlık içerisindedir. Ancak ilim de kendisiyle amel edilmedikçe sahibine bir fayda sağlamaz. Amelse içerisinde ihlas bulunmadıkça hiçbir fayda vermez. İhlas ve samimiyetten yoksun amelin sahibine hiçbir faydası yoktur ve yapan kişiden de kabul olunmaz.
İlim öğrenip o ilimle amel etmezsen, ilim kıyamet gününde senin aleyhine delil olur. Bu hususta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cahil bir kere azap görür, alimse yedi defa azap görür. Cahil niçin öğrenmedi, alim de niçin amel etmedi diye hesaba çekilir. İlim öğren. Öğrendiğin ilminle amel et ve o ilmi başkalarına öğret. Zira böyle yaparsan bütün hayırları kendinde toplamış olursun. Bir kelime öğrenip onunla amel eder ve onu başkalarına öğretirsen iki sevap kazanmış olursun. Bu sevaplardan biri öğrenmek, diğeri ise onu başkalarına öğretmektir. Dünya bir zulmet, yani karanlıktır. İlimse bu zulmetin içerisinde parlayan bir nurdur. Kim ki ilim sahibi değilse o kişi karanlığa kolayca düşer ve ıslah ettiğinden daha çok ifsat eder. Ey ilim sahibi olduğunu iddia eden! Nefsinin, kötü tabiatının ve şeytanının elinden bir şey alma. Varlığının, riyakarlığının ve münafıklığının eline yapışma. Görünürde zahit gibisin. Fakat için hırs ve arzularla dolu. Bu zühd, tasvip edilmeyen batıl bir zühttür ve bu zühdünden dolayı da cezalandırılacaksın. Allah Celle Celaluhu senin halvet halini de, celvet halini de, kalbindekileri de bildiği halde sen onu aldatmaya kalkışıyorsun. Oysa ki sen bilmiyor musun Allah için ne bir halvet, ne bir celvet, ne de bir perde vardır. Şimdi sen kendi haline yan ve de ki, vah benim hayasızlığıma, vah başıma gelenlere, vah benim rezilliğime. Allah benim gece gündüz yaptıklarımı görüp dururken, yaptığım bütün işlerimden haberdarken, ben nasıl utanmadan, çekinmeden böyle şeyler yaptım? Bütün bu pişmanlıkları ifade ettikten sonra yaptığın rezilliklerden dolayı Allahü Teala'ya tövbe et. Onun farzlarını yerine getirmek, yasakladıkları şeylerden kaçınmak suretiyle ona yakınlaş. Açık ve gizli bütün günahları terk et. Açıkça hayırlar işle. Bu sayede onun kapısına ulaşır ve ona yakın olabilirsin. Bu duruma erdiğinde Allah seni sever ve diğer insanlara da sevdirir. O diğer insanları değil, seni sever ve bu sevgiyi diğer insanlara da aktarır. Allah ve melekler seni sevdiği zaman kafir ve münafıkların dışında bütün insanlara da sevdirir. Zira kafir ve münafıklar seni sevmede Allahü Teala'ya muvafakat etmezler.
Kalbinde iman olan herkes mümini sever. Kalbinde nifak bulunan herkes de mümine kızar. Kafirlerin, münafıkların, şeytanların ve iblislerin kızmalarının da fikri hiçbir temeli yoktur. Münafıklar ve kafirler insanların şeytanlarıdır. Kesin inanç sahibi arif müminse kalbi ve sırrıyla halktan uzaklaşmıştır. O özüyle öyle bir hale ulaşmıştır ki kendisine ne bir fayda verecek ne de bir zararı def edecek güçtedir. O her türlü güç ve kuvvetten soyutlanmış bir vaziyette Hakk'ın huzuruna bırakılmıştır. Bu mertebeye ulaştığı zaman kişiye bütün yönlerden hayırlar gelmeye başlar. Sırf kuru iddialarla halktan ayrılıp köşeye çekilmekle ve kuru temennilerle kendine Allah dostlarının arasında yer ayırmaya kalkışma. Böyle yapmakla hiçbir şey elde edemezsin. Sen sebeplere karşı kör bir duruma gelmedikçe tek bir söz söylememelisin. İnsanların kapılarını aşındırmaktan ayakların kesilmedikçe, insanlara karşı kötürüm olmadıkça tek bir söz etmemelisin. Kalbin, aklın ve yüzün halktan hakka dönmedikçe tek bir söz etmemelisin. Sırtın halka, yüzün hakka dönmedikçe tek bir söz etmemelisin. Zahirin ve suretin halka, batının, özün ve manan hakka dönmedikçe tek bir söz etmemelisin. İşte sen bu makama erdiğin zaman kalbin meleklerin ve peygamberlerin kalbi gibi olur. Kalbine onların yiyeceklerinden yedirilir, içeceklerinden içirilir. Bütün bunlar şekillerle değil, kalplerle, sırlarla ve manalarla ilgili olaylardır. Allah'ım, kalplerimizi güzelleştir. Sırlarımızın üzerindeki kötü duyguları çıkar. Halkın akıllarıyla bizim akıllarımızı aşan, seninle bizim aramızda var olan şeylerde akıllarımızı arındır ve onları bir takım niteliklerle donat. Ey şu anda burada hazır olanlar ve olmayanlar! Kıyamet günü benden şaşırtıcı şeyler göreceksiniz. Ben münafıklar hakkında savunma yaparken müminler hakkında nasıl savunma yapmam? Allah'ım, beni senden başka her şeyden müstağni kıl. Senden başka kimseye muhtaç etme. Öğrenci ve muallimleri evlerindekinden müstağni kıl. Muallimin evini ilim öğrenmenin yanında ziyafet yeri yap.
Allah'ım, şüphesiz ki bu sözlerin bana galebe çaldığında söylemek zorunda kaldığımı sen biliyorsun. Bundan dolayı beni bağışla. Bundan sonraki irşat vazifelerimde senden ruhsat geldiğine inanıyorum. Sırrımı berrak, kalbimi güzel eylemenin yanında işlerimi kolaylaştırmanı diliyorum. İnsanlardan değil, Hak'tan istemeli. Ey cemaat! Benim sizlerden bir şey aldığımı zannediyorsunuz. Oysa ben sizleri görmüyorum. Sizlerin bir kıymeti de yoktur. Ben sizlerden değil, Allahü Teala'dan alıyorum. Bilakis Allah sizlerin ellerinizdekine de hükmeder. Ben sizlerle birlikte olduğum zaman sizleri tanımıyorum. Sizlerin yanından çıktıktan sonra sizleri tanıyorum. Ben münafıkların susturucusu, ariflerinse habercisiyim. Ben münafıkları çubuklarla değil, asalarla döverim. Sofram sizlere açıktır. Benim nevalem sizler ayrılıp gittikten sonra gelir. Benim tabağım siz ayrılıp gittikten sonra sahibim tarafından önüme konur. Ey basiret sahipleri! Görmez misiniz? Yenlerim sıvalı, parmaklarım yemek almaya hazır. Birisi şöyle sordu. Allahü Teala'nın peygamberlerine gönderdiği elçi Cebrail aleyhisselam'dır. Peki velilerine gönderdiği elçi kimdir? Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle cevap verdi. Allahü Teala'nın velilerine elçisi rahmetiyle, lütfuyla, ilhamıyla onların kalp ve sırlarına nazar etmesi şeklinde vasıtasız olarak gerçekleşir. Yine onlar Allahü Teala'ya kalp gözleri ve duru, berrak sırlarıyla ve devamlı yakaza halinde olmaları sebebiyle vasıl olurlar. Ey cemaat! Allahü Teala'yı ve onun veli kullarını tanımayı engelleyen faktör, dünyaya olan aşırı sevginiz, ona olan hırsınız ve dünyada mal ve evlatlarınızın çok olmasını istemenizdir. Ahireti çokça anın ve dünyayı bırakın. Allah'ım, kerem ve ihsan senin özelliklerindendir. Bize kereminle ve cömertliğinle ihsan et ve bu iki özellikten bize de bir zerre nasip et. Amin.